İki tane.
Aynen. Bu zaten belli. Bu Gila canavarı. İsmi Gila canavarı.
Hı?
Bak ölümcülmüş. Aa, leopar gecko. Bunu bir adam besliyordu. Hii, abi yakından görmek çok güzel bir şey. Şurada da var. Aa, sakallı ejder. Hii. Bunu da çok görmek istiyordum. Çok güzel. Tokay gecko. Gecko. Aa, <laughs> çok güzel. Sudan zırhlı kertenkele. Bir tane burada var, bir tane ileride var. Gel şimdi şunlara bakalım. <gasps> Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Ananı satayım, ananı satayım. Bunlar ne Elif? Gel Elif. Ha, boğa yılanı varmış burada. Burada yılan var.
Ayağım titriyor.
Ay örümcek. Camda değil mi o? İnşallah camdadır. Yürü şuraya, yürü yürü. Ananı satayım, ananı satayım. Ananı. Elif ben yaklaşamıyorum buna ya. Ay elim çok kötü. Bak. Bak akrep. Çok güzel. Aa, ananı satayım. Bu ne ya? Çok büyük. Aa, bu açık galiba. Şu. Ah, kapalıymış. Ay. Neden? Çok büyük bu. Zor duruyorum gel. Ne? Ay bu da çok büyük ya. Hemen hızlıca şunları çekeyim gideyim. Açık mı? Kapalı kapalı, yürü ya. Of, ne korkaksın.